Çocuk düşerse ölür. Çünkü balkon ölümün cesur körfezidir evlerde. Yüzünde son gülümseme kaybolurken çocukların, anneler, anneler, elleri balkonların demirinde. İçimde ve evlerde balkon bir tabut kadar yer tutar. Çamaşırlarınızı asarsınız, hazır kefen. Şezlongunuza uzanır ölü. Gelecek zamanlarda ölüleri balkonlara gömecekler. İnsan, insan rahat etmeyecek öldükten sonra da. Bana sormayın böyle nereye. Koşa koşa gidiyorum. Koşa koşa. Alnından öpmeye gidiyorum. Evleri balkonsuz yapan mimarları.